Geldim Erkincim. Beni özledin mi? Erkin'im. Konuşsana.
Beklesene bir. Alo.
Uf, Erkin baba kasıyor.
Aa,
Şu an normalsin bu arada. Bam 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 bam.
gel hadi. Üç. Ha, bekle ben.
Ya.
Üç. Hadi gel.
Öyle olsun.
Üç.
Öyle olsun.
Hadi.
üç, iki, bir başla.
Baş.
Ya senin ben. Çok komik.
Demir ne kadar kolaysın. <laughs>
Gel döveceğim seni. Gel üç, iki, bir başla.
Tek vuruşun. Hmm.
Oğlum uçmadın. iki saat yerinde durdun.
King Diff oğlum. No.
Ya aa.
Domain expert.
Domain expansion high ping.
Curse technique typing. No, you curse technique.
Hayır bak, curse teknik high ping.
You cannot kill me.
Hayır bak, curse teknik high ping ee, şey ee, domain expansion low ping. Ama sıfır ping oğlum.
Hadi gel. Domain expansion.
Low ping.
Ah. Low pinga.
What? Bam. Erkin. <laughs> İyi misin kardeş?
Curse technique.
Oğlum adam uçuyor.
Çok eğlenceli.
Oh, oh, ya, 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 oh, başa lan.
Abra kadabra.
Hayır. Dodge'ladı. Nasıl olabilir? Oh, bom, bom. Allah hasrettim. Ne? Benim niye rahat goal cancel'ım yok? Ne ara kullandım?
Ama oraya blok basıyor.
Hayır, blok bastı. Olamaz.
Git. Kanka bak. Yüksek pingim olmasa valla öldüreceğim de. Tam komboya başlayacağım.
E be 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 be. E be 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 be.
Şey pingim düştü.
E be be.
Hadi üç. üç. iki, bir go. iki, bir go.
Hayır, yanlış. Side atamadım. Ha, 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 ha. Ha da da, ha da da da, ha da.
Bak ben de senin, ben de benim bloklar sana işe yaramıyor abi.
Ne? U, u, u.
Hayır bak mesela ben blokluyorum. Demişse götümü sikeyim. Ben otuz saniye <laughs> böyle.
Ya korkan kaçıyor, korkan kaçıyor. Aa, vuramadı ki, vuramadı ki, vuramadı ki. <laughs> Hayır ya, hayır ya. Yapma bunu bana. Bu? Hayır. Dash atacağım sandım. Oh, oh. Dash butonunu spamlıyorum. Wow.
Abi bak. Sokacağım bak ben böyle interneti.
Hayır. Hayır, yanlış yaptım.
O ne ya? Yok ya.
Sen de Metal Bat oynayacaksın. Ha.
Aa.
Ya Metal Bat versus atacaktık ne güzel. Tamam.
Oğlum bin pingim var. Bin. Sence bu normal mi? <laughs> Ya.
<laughs>
Hadi üç. iki, bir go.
Aslı Aa, orada bana vurabilirdin. Aa, nereye uçuyor? Aa, hayır. Aa.
Ne? Ha, ha. Hayır. Oh, hayır. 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 Yapma bunu. Yapma bunu. Yapma bunu. Ya sana bir şey deneyecektim. Havada uppercut şey var ya, şey var ya o. Aa, nasıl tutamadım? O bam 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 bam. Hayır ya, vuramayı beceremedim.
Abi.
Hayır, hayır, yapma bunu. Oo.
Aa bak blok da bak. Bak blok neden F tuşu biliyor musun? Fucking blok. Hadi üç, iki, bir, go. Abi on kilometre var aramızda. Ben ne, nasıl ben şey Ragdoll cancel atmayı başardım.
Ya ben ya ya nasıl ya? Ya o ne? Ya ne? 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 Üç, üç tane <laughs> özelliğim boşa gitti.
Demir senden nefret ediyorum. Kendini öldür Demir.
Kill yourself now. Hayır, yapma. <laughs>
<laughs> Gelirler.
Ya.
Ya bak şimdi onu nasıl kontroleyemiyorum ya?
Bye bye. Bye bye. Ya ben nasıl o kadar
Çünkü yakınsan şey bana vuruyor, vurmaya çalıştığını sanıyor. O yüzden az dash attırıyor. Beatdown'da da aynı şey. Ya üstüme atlayacağım sandım. Her Atomic Samurai kullanıcısı aynı şeyi yapıyor. Sende bir sıkıntı var. Assist refused boy. Boy boy boy.
Sen sağ ol. Diyorum bence ne yapalım biliyor musun? Ben Gojo sen şey gel hadi.
<laughs> Hayır. Yapma bunu bana. Yapma bunu bana.
<laughs>
Hayır. Aa, ez vuramadı. <laughs> Vuramadı ki. Vuramadı. Hayır.
Demir kolaysın oğlum. Tamam. Demir kolaysın oynamaya öğren.
Anlıyorum abi.
Ya hadi ağladım. Çok ağladım.
Ya. <laughs> Döveceğim seni. Ya Sonic kullan.
Hadi gel üç, iki, bir.
Ben Sonic'ten nefret ediyorum ya. Sonic'ten nefret ediyorum.
Nasıl tuttu?
Sen niye Ragdoll Cancel kullanmadın?
Ragdoll cancel. Vuramadın ki. Abi pinge bak. Hmm.
Ya.
İki saat sonra geliyor. Nefret ediyorum ben bu internetten.
O zaman Ankara'ya gel.
Şuna bak. Keşke. M bir trade bile yapamıyorum. Ya bak şuraya bakarken nasıl çevirebiliyorsun o bolu ya?
Skill abi.
<laughs> Seni.
Skill. <laughs> Hayır. Aa. Aha. Ragdoll Cancel. Kötü. <laughs> Trade'ledik.
<laughs>
Hayır. Yapma bunu bunu. Hayır. Michael. Michael, don't leave me. Michael. Ha.
My God. Ya M bir trade Oynamayacağım ben bu oyunu.
Tamam. Gamble gamble.
Hayır, o daha kötü.
Ya. Nasıl daha kötü ya? Tamam o zaman bekle be bir saniye. Evet arkadaşlar, e, bu videodan bu kadar. Neden? Çünkü Erkin sıkıldı. E, eğer sevdiyseniz arkadaşlar like atın. Yani like atın değil de like atabilirsiniz. Neyse ya, boşver. Görüşürüz. İyi eğlenceler.